Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu benim daha önce tanıtımını yaptığım Stihl marka MS250 model ağaç kesme motorumuzun zincirinde problem var. Zincir iyice körleşti uzun zamandır kullanmaktan dolayı. Zincirimizi değiştireceğiz. Bununla alakalı sizlere bir video paylaşmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, üzerindeki zincir orijinal değil. Yan sanayi. Palası da orijinal değil. Ama palada sıkıntı yok. Zincirimiz körleşti. Ben bunu internetten Stihl'in orijinal Alman malı zincirini aldım. 130 lira para verdim. Ama gerçekten de orijinal kendini belli ediyor. Nasıl anlayacağız? Kutusunda Made in Germany diye yazıyor. Bir de ayrıyetten anlayabilmemiz için Stihl motorların her parçasının üzerinde, en ince parçasında bile Stihl kendi ismini, amblemini koymuş. Aynı şekilde burada da bu üzerinde Stihl diye yazıyor. Belki kameradan göremeyebilirsiniz ama zincirin üzerinde de Stihl diye kendini tarif ediyor. Orijinal olduğunu gösteriyor. Evet, şimdi beraberce sökelim. 19 anahtarla açıyoruz. Evet, kapağımızı söktük. Ben zaten daha önceden bunu biraz temizleyip öyle bırakmıştım. Şimdi normalde palamız zaten bir iki tane saplamanın üzerinde duruyor. Hemen bu şekilde aldık. Eski zincirimizi. Zaten eski zincirin bayağı bir körleşmiş olduğu belli. Bunu aldık, bu şekilde kenara koyduk. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken şey, palamızın burada bir yuvası var. Bu yuvanın içerisinde herhangi bir pislik, herhangi bir şey kalmasın. Bu şekilde, yani zincirin içerisinde rahat bir şekilde çalışması lazım. Gördüğünüz gibi az da olsa bir şeyler var içerisinde. Bir başka dikkat etmemiz gereken konu şuradaki delikler. Pala iki taraflı da kullanılabiliyor. Buradaki delikler bu palanın düzgün bir şekilde yağlanması için yağlama deliğidir. Burası tıkalı olursa hem motorumuzu zorlarız hem de zincirimize zarar veririz. Onun için buranın özellikle de açık olmasını dikkat ediyoruz. Şimdi palamızı saplamalarımızın olduğu yerden dikkatli bir şekilde yerine oturtturduk.
Zincirimizi takarken dikkat etmemiz gereken şey şudur. Bu keskin taraf, ağız tarafı belli oluyor. Bu ileriye doğru bakacak, öne doğru bakacak. Ona mutlaka dikkat edelim. Ters takmayalım zincirimizi. Şimdi burada gördüğümüz gibi biraz ayar yapmamız gerekecek. Zincirimiz bu şekilde oturmadı. Şurada bir ayar yeri var bizim. Bunu palamızı bu ileriye geriye hareket ettiriyor. Zincirimizin gergisini rahat bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Şimdi ben iyice gevşetiyorum. Palayı dişliye doğru iyice böyle çekiyorum. Sonuna kadar çekeyim. Daha sonra tekrar ayarımızı yaparız. Tamam, sonuna kadar geldi. Şimdi az önce bayağı bir gergindi. Buradan böyle yuvasına güzelce palanını oturtturduktan sonra evet, oturdu. Zaten dediğim gibi bu biraz gevşettiğimiz için bayağı bir boş kaldı. Şimdi saplamamıza oturdu. Dişlimize oturdu. Dönüyor ama az önce bayağı bir gevşettik. Şimdi tekrardan zincirimizi gerdireceğiz. Tabi gerdirirken de dikkat edelim. Çok fazla da sıkmadan zaten şöyle bir kendini bir hissettirecek. Evet. Rahat bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Fazla da gerdirmeden. Tamam, şimdi sıkıntı yok. Güzel bir şekilde yerleşti. Zaten rahat da gördüğünüz gibi dönüyor. Evet, bu şekilde kapağımızı yan çevirmeden bu şekilde kapağımızı takalım. Yoksa pala yerinden çıkar. Şöyle yuvasından oturtturduk. Vidalarımızı sıkalım. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. Rahat bir şekilde herkesin yapabileceği bir işlem. Sadece orada yağlama kanallarına dikkat edeceğiz. Temizlerken falan motorun üzerindeki, dişlinin üzerindeki, palanın üzerindeki yağlama kanallarına dikkat edeceğiz. Rahat bir şekilde yağlama yapabilmesi için.
Evet. Evet, dişlimizi güzel bir şekilde zincirimizi değiştirdik. Sıkıntı yok. Rahat bir şekilde de çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Sormanız gereken herhangi bir şey olursa bildiğimiz kadarıyla tavsiye etmeye veya tarif etmeye çalışırız. Hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için hayırlı günler diliyorum.